Merhaba sevgili arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sefalar getirdiniz bakla falında bugünkü günlük falımızda neler var hepsini anlatacağım sağ alt köşede abone ol butonumuz var oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum aramıza hoş geldiniz sefalar getirdiniz arkadaşlar e, niçin e, bakın seyretmeler güzel hoş çok teşekkür ederim iyi ki varsınız ama likelarınızı yorumlarınızı unutuyor musunuz bilmiyorum ama e, emeğim için e, ve günde 12 tane Burç bakıyorum yani bu da gerçekten gerçekten hiç kolay değil e, emeğim için ve YouTube'un da istediği gibi e, ve ne derler ona e, da devamı için açıkçası e, bunlara ihtiyacımız oluyor yani like ve e, yorumlarınıza şimdiden ellerinize sağlık Allah sağ selametler versin peki e, unutuyorum diyorsunuz e, bazı şeylerde e, fallarımı günlük falıma bakmakta. Arkadaşlar sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var ya oraya tıklayıp tümün işaretlerseniz her nerede olursanız olun ben size misafir olacağım. En yeni videomuz e, size haber verecektir YouTube tarafından. Peki arkadaşlar, e, bir de demişsiniz ki ee, özel fal için size nasıl ulaşabilirim videoların alt kısmında açıklamalar var orada WhatsApp numaram var yazarak ulaşabilirsiniz ben çok sabırsızlanmaya başladım açalım bakalım neler göreceğiz ee, sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim ee, geçmişten bugüne kadar daha rahat geçireceğim ve zorlukların biraz daha az olacağını bilmelisin ve rahatlamalısın üzerinde bulunan böyle stres seni çok fazla zorlamış ve ne yapacağını bir türlü karar veremiyorsun, verememişsin yani. Hayatın her alanında daha pozitif ve yapıcı olmaya çalışmalısın. Olumlu ve fayda çıkaracağım bir zaman olacak önünde. Yani bugünden sonra gelişmeleri ve fırsatları lütfen ama lütfen doğru değerlendir. Yani e, gezegenler. Diyeyim ben sana ama böyle çok fazla derin, yani şey olarak anlatmıyorum. E, desteğini arkana alacaksın. Gerek iş olsun, gerek eğitim, gerekse de özel hayatında aslında her şey dilediğin gibi olmaya başlayacak. Sorunlar ve sıkıntılar böyle yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Kendine başarılı olabileceğin daha fazla inanmalısın ama özellikle sosyal ve iş hayatında dikkatleri üzerinde olacak. En iyi e, şekilde faydalanmaya çalışacaksın ve çalış da yani böyle e, Rabbine hep bana değil birazcık emek tabii ki istiyor. Ve girdi bıraktığın ailenizle ilgili gereken önemi vermediğin bazı durumlar olmuş. Aile içinde gereksiz tartışmalar bugüne taşınmış. Yani gündeme gelmiş. Hayatında denge kurmaya başarabilirsen bu sorunu da atlatmış olacaksın önünde aktif ve rahat olacağın bir süreç var çünkü. Arkadaşlıklarını ve sosyal yaşantını değiştirmek istiyorsan da şans sizinle olacak. Yani onu söyleyeyim. Önce mutlu ve huzurlu olmak olmalı. Yani huzurlu olmalısın. Şimdi şöyle yapalım mı? Merak ettiğiniz bir şey var ben biliyorum. Aşk hayatı. Hadi bakalım aşk hayatımız ne durumda? Aşk hayatında hızlı davranışlar var. Böyle e, yerinde duramıyorsun. Özellikle böyle e, sosyal medya diyeyim, açıdan yaşanacak gelişmeler var ama e, şurada bir parantez açmak istiyorum fal, faldan e, öte. Lütfen sosyal medyada da çok dikkatli olun. Çok dikkatli olun. Yani mümkünse e, sosyal medyadan uzak durun. Sosyal açıdan bakın ama sosyal olarak bakın. Sosyal medya olarak bakmayın diye bir tavsiyede bulunayım ben. Ya da çok çok dikkatli olun. Çünkü yaşanacak gelişmeler sana e, aşk açısından çok fazla e, sıkıntı sunabilir. Yani birlikte e, bunu geçelim. Birlikteli olmayan arkadaşım ne diyeyim mutlaka bu tür gelişmeler ve fırsatları ya e, ne derler yakından takip edeceksin etmen de gerekiyor yoğun geçecek ve bu yoğun geçecek olan uzun bir süreç var önünde doğru adımlar atabildiğin sürece her şey istediğin gibi olacak hayalini kurduğun ve arzuladığın birliktelik e, bugünden sonra aslında çok da uzağında olmayacak yani yakın zaman sorunlar ve sıkıntılar yavaş yavaş ortadan kalkacak yani partnerinizde e, aranızda mesela daha iyi olma ihtimali oldukça e, zirvede olacak. Ne diyeyim herhangi bir sorun ve sıkıntıyla karşılaştığında mutlaka e, olgun tavırlarla karşılaşacaksın. Ve öyle de e, karşılık vermelisin. Partnerinin de aranda soğukluk oluşmamasını izin verme. Tutku ve heyecan çünkü gerçekten sizin ne oluyor. ...neden böyle birbirinize şey yapıyorsunuz... E, ...işkence mi... ...çekirtiyorsunuz diyeyim... ...ve... E, ...evlilik kararları da var... ...burcunda... ...ama şöyle de bir şey var... ...evlilik kararı alabilecekken... ...evli olan bazılarınız için de... ...evliliklerinden uzaklaşabilir... ...yani böyle birazcık... E, ...bu evlilik sıkıntısına girebilir... ...geçmişte yaşanan sıkıntılar artık... Geride bırakmalısınız. Yani üzerine çok fazla gidilmemeli. Olumsuzluklar üzerinde çok fazla vakit kaybedersen aşk hayatından veya evinizden keyif alamaz duruma geçebilirsiniz. Çok dikkat. Bir türlü mutluluğu yakalayamazsın. Aslında aşk hayatınız sana pek sorun çıkartmayacak. Onu söyleyeyim. İş hayatınla ilgili de bir şeyler söyleyeyim ben sana. İş hayatına ilgili de önemli çok daha fazla böyle parasal durumun çalışmalarındaki doğruluk sayesinde diyeyim daha iyi olacağını göreceksin. Yani yükselişe geçecek ve kariyer basamaklarını derler ya hani hızla çıkacaksın. İş hayatında en büyük sorunun kendine biraz güvenmiyor olman gözüküyor. Fırsatları ve gelişmeleri değerlendirirken çok cesur ol. Ne olacak? Ölüm yok ya sonra. Cesur ve istekli olmalısın aslında. Yani iş ve kariyer konusunda da e, birazcık böyle e, çekinik davranıyorsun. Sağlık konusunda sevgili arkadaşım ise e, nasıl söyleyeyim iyi durumda olacaksın genel baktığımız zaman. Yani geçtiğin e, dönemlerde bir takım problemlerle karşılaşmışsın ama ancak e, bugünden sonra tedbir alarak e, girmelisin yani e, biliyorsun sen hangi sağlık sorununa neden bu sağlık sorununa yakalandığını sağlık açığından özenli davranmalısın birazcık enerjinin düşmesine izin vermemelisin çünkü oldukça enerjinin düşük olduğunu görüyorum yani e, başlangıçta da falan böyle bir şey olduk ya bir down olduk tedbirli davranır ve rutin olan e, bir takım Kontrollerini olsun, kendinle ilgili e, bakımların olsun, ilaçların olsun bunları aksatmazsan sağlığın konusunda da oldukça iyisin. Yarınki randevuya hazır mısın? Hemen aşkın aklına geliyor değil mi? Ben... Buradaki randevundan bahsediyorum her gün bakıyoruz ya sevgili arkadaşım yarınki günlük falında da bekliyorum seni ama onun öncesinde lütfen bak yine unuttun like'larını ve yorumlarını unutman bir kalpçi bir çiçek de gönderebilirsin like'larını da gönderirsen çok sevinirim hem e, emeğim açısından hem de e, videoların devamı açısından. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine, kollarına sağlık. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Eğer ki günlük falımı unutuyorum ve e, takip etmek istiyorum dersen de sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. YouTube size haber verecektir. Yeni günlük falınız yayınlandı diye. Peki e, bazı yorumlarınızda özel fal için size nasıl ulaşabilirim diye? E, yorumlarınız var. Arkadaşlar e, videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalarda Whatsapp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi yarınki da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Like'ları unutmayın. Bay bay.